Kardeşlerim, biz Müslümanız. Kendimizi biliyoruz. Peki dışarıdakiler bizi nasıl görüyorlar? Ticari, siyasi, içtimai ilişkilere bakıyorlar Müslümanların. Hakkaniyet, adaletlerine bakıyorlar. Neler söylüyorlar? Bunlar Müslümanlar. Bunlardan yanlış iş sadır olmaz diyorlar mı? Yoksa aksini mi söylüyorlar? Peygamber Aleyhisselam'a baktığımızda Mekkeli müşrikler ona Muhammedül Emin diyorlardı. Emin, güvenilir onlar nezdinde Peygamber Aleyhisselam bu şekilde temayüz etmişti. Hudeybiye musalahası oluyor. Bir barış dönemi, ateşkes dönemi var. Mekkeli müşrikler kervanlarıyla Şam'a gidiyorlar. Dönerken Doğu Roma hükümdarı Heraklius merak ediyor. Diyor ki bu peygamber Muhammed Aleyhisselam'la alakalı bir grubu bana getirin. Ebu Sufyan henüz Müslüman değil. Bir grupla beraber kervan gidiyorlar. Uzun bir hadis-i şerif ama biz konuyla alakalı bir bölümü alalım. Soruyor onlara Efendimiz Aleyhisselam'dan, peygamberden. Diyor ki ben size sordum. Mâzâ ya'murukum? Bu peygamber size neyi emreder? Siz de dediniz ki ennehu amarakum bis salati. Size namazı emrediyor. Yani Allah'a ulaşacaksınız. Sahibinize, sizi dünyaya gönderene, bütün nimetleri verene, ona kul olacaksınız. Sonra وَالصِّدْقِ وَالْعَفَافِ, sadakati, doğruluğu onu emrediyor. Haramlardan el etek çekmeyi Peygamber Aleyhisselam emrediyor. Ardından وَالْوَفَاءِ بِالْعَهْدِ, söze vefayı emrediyor. Konuştuğunda yalan olmayacak. Sözün özün bir olacak. Sözüne vefa göstereceksin. وَاَدَاءِ الْاَمَانَةِ, emaneti eda edeceksin, yerine getireceksin. Bunları söyleyince وَهَذِهِ sıfetu nebiyyin, işte bu peygamberin sıfatıdır diyor Heraklius. Yani birisi namazla Allah Teala'ya ulaşmayı emrediyor. Sonra doğru olmayı, kaybedeceksen bile doğru söyleyeceksin. Yani yanlış yapan en yakının olsa bile yine doğru söyleyeceksin. Haramdan, mazlumun, yetimin malından elini çekeceksin. Koruyacaksın. Milletin malını, devletin malını, yalan, talan, dolan olmayacak. Memursun, hakkınla geleceksin. Hakkınla o vazifeye geleceksin. Birilerinin torpiliyle değil, sabahtan akşama mesainin hakkını vereceksin. Sonra söze vefan olacak.
Emaneti yerine getireceksin. Kardeşlerim, kafirler Resulullah Aleyhisselam'a dair bunları söylediler. Heraklius, Doğu Roma hükümdarı, eğer bunları söylüyor, hayatında bunlar var, düşmanı olanlar onu bu şekilde tanımlıyorlarsa o Allah'ın Resulüdür, peygamberdir diyor kardeşlerim. Dışarıdan insanlar eskiden Müslümanlara bakınca derlerdi ki bir yanlış olduğunda bir de namaz kılıyor, yaptığına bak. Bir de camiye gidiyor, hacca gitmiş, yaptığına bak. Yani o adam Müslüman değil. Ama şunu söylüyordu esasında: namaz kılan bunu yapmaz. Hacca giden bunu yapmaz. Tesettürü olan bir kadında böyle adaletsizlik, yalan, talan olmaz, onu söylüyorlardı. Bugün de söylüyorlar mı? Yarın da benim için söylerler, senin için söylerler mi kardeşlerim? Bir şöyle demez, adama bak yanlış yaptığında, bir de kiliseye gidiyor. Derler mi? Demezler. Neden? Çünkü kiliseye giden her yalanı söyleyebilir, her yanlışı yapabilir. Ama camiye giden namaz kılanda yalan yanlış olmaz diye İslam düşmanları bile böyle söylerdi. Bir karne tutalım kendimize. Dışarıdakiler, İslam'a muhalif olanlar, onların içinde vicdan sahibi olanlar bizi nasıl tanımlıyorlar? Eğer iyi tanımlamıyorlarsa o zaman vazifelerimizi yerine getirmede kusurlarımız var. Allah Teala'nın huzuruna çıkmadan kusurlarımızı düzeltelim kardeşler.